Everything changes.
Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben SkyHan. Bugün arkadaşlar Minecraft Survival Games ilk bölümünüzde karşınızdayım arkadaşlar. Bu beni mutlu ettiğinizi desteklemek için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın gençler. Güzel bir like patlaması gelirse hepsi, e, devam edeceğim. Ve gençler e, bugün Badlion adlı serverda Minecraft Survival Games çekmeye çalışacağım. Bugünkü konumda e, zaten e, kanal ismi neden SkyHan, hani cidden güzel bir konu olduğunu düşünüyorum. Güzel şeyler de çıktı neredeyse yani. Bu kadar güzel olmasa da. Burada chest olması lazım. Allah Allah. Burada chest olması lazım. Neyse. Biz gidelim. E, tier iki açalım. E, buralarda çok gelmiyordum. Neyse, biraz geliştikten sonra da konuma başlarım artık. Bir şeyler yaparız hani. Burada tier iki var mıydı ya? Şu an arıyorum tier iki. Yani chest arıyorum daha doğrusu. Taş kılıç. Şöyle bir şey yapalım. Evet, F P S yükselsin. Çünkü F P S düştü orada bayağı bir. Oyunda kastıysa şey, yani özür dilerim. Kusura bakmayın diyorum. Beler adam geldi. Gel abi buraya, kestik cici. Tam rahat oldu. Evet, güzel. Ee, bu arada gençler, videoyu beğenip paylaşmadıysanız hala, yani hala videoyu beğenmediyseniz beğenin lütfen diyorum. Neyse, konuma başlayayım. Kanalın ismini e, çok kısa bir konu zaten. Kanalın ismi neden SkyHan? Çünkü e, benim ismim Gökhan. Soyadım boş verin. İsmim işte Gökhan. Gökhan Efe daha doğrusu. O Gökhan'ın gökü e, İngilizce'de gökyüzü, gök yani. Sky demek olduğundan dolayı E, gök sky oluyor. Han da zaten Han olarak geldi yani, direkt kopyala yapıştır Han'ı. Buradan geliyor ismim, hani öyle çok değişik bir şey yok aslında, farklı bir anlamı yok yani. SKYHAN Gökhan. Ee, oradan geliyor, Gökhan'dan geliyor SKYHAN ismi. Hani merak edenler için de söyleyeyim dedim. Güzel bir konu olduğunu düşünüyorum açıkçası. İlerleyen bölümlerde de farklı konulardan bahsederiz. Ve yanıma birilerini almayı düşünüyorum açıkçası. Abi gel sen buraya. Tam avuçları alalım, lazım olur. Devam edelim. Ee, şuradan çıkalım. Diğer tarafa gidelim. Tamamdır. Hani abi nereden gidiyorduk oraya? Ben nereden girdim? He tamam, aynı yermiş. Ee, buraya da öylesine geldim hani. Güzel bir rota ama öyle çok bilindik bir rota değil hani. Şu adamı kesebilirim. Hemen keselim yani gidip oraya. Arkalarsak da güzel olur. Yani zor keser bizi, hatta kesemez büyük ihtimal. Şu an F beş yaptı, gördü bizi. Ee, ve dalıyor. Kestik. Ama zorladı açıkçası yani. Bayağı, yani bayağı değil ama zorladı. Neyse bu videoyu da atacağım artık. Deathmatch'e kaldık yani, bayağı kısa sürdü. beş dakika falan oldu ama atacağım. Güzel olduğunu düşünüyorum. Ka- konumdan da bahsettim hani. Gökhan e, ismi Gökhan SKYHAN oluyor. Biraz değişik artık, şey yaparsınız siz onu. Abi hepsinin durumu benden iyi şu an. Şuna takım olmam lazım. Şu adamla takım olalım. Hatta olduk yani neredeyse. Bakayım olmuş muyuz? Vurursa, vurursa takım değil demektir. Neyse bilmiyorum, olta attı ama takımız gibi duruyor. Bunu da almayacağım. Ne yapıyorsun ya? Abi ok atıyor. Bir saniye şu yemeği yiyelim. Vurdum. Vurdum. Şu aynı seti alırsak zaten işimiz daha çok kolaylaşacaktır diye düşünüyorum. Bir kere vurdum. Hadi be. Tutmadı ok. Gel abi. Abi iki ayranımız var. Stick de var. Ben bir iron sword yapayım hani. Evet güzel. Tamam şimdi sen gel. Kaç abi, kaç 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 kaç. Gapple yedim.
Hadi abi. Gel sen buraya. Diğerini temizlediler. Gel abi. Gel artık. Bunu da kestim. Güzel abi, kaç şimdilik. Kaç biraz kaç. Gel abi sen. Biraz kaçmamız lazım, canımız da olsun. Abi çok heyecanlı geç. Allah! Atma. Abi atma. Abi, abi yarım kalbi kalmış. Cidden hani keşke oyunu kazanabilsek. Neyse beyler, bu videoyu da atacağım artık yani, o kadar uğraştım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve hepinizi seviyorum.